Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ee, bu benim ilk videom, o yüzden biraz heyecanlıyım. Neyse. Benim Leon'um dokuzuncu seviyede aslında. Çok güzel bir olay oldu bugün. Dükkana şu ücretsiz kutu geldi. Açtım ve Leon'un yıldız gücü çıktı. O yüzden ilk videomda da Leon'u kasmaya karar verdim. Ee, sıralamaya girmeye çalışıyorum. Sıralamaya girmek için kaç kupa lazım acaba? En sona gidelim. iki yüzüncü beş yüz seksen iki kupa kasmış Leon'la. Benim beş yüz otuz sekiz, yani bayağı fazla kupa kasmam lazım. Neyse, hemen maçları yapalım. Burada kutu biriktiriyorum ben, solda görmüşsünüzdür. Bir videoda açacağım onu ama bayağı sonra açacağım. Bayağı fazla biriktirmeyi planlıyorum. Aha, ben öldüm. Hayır ya. Öldüm. Çok kötü oldu. Çok kötü oynadım. Neyse. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen şöyle şu kutuyu kırayım. Pem var aşağıda. Alır mıyım? Niye alamayayım? Ah, alamam, alamam. <laughs> Alamam. Şş, sakin Pem. Ben kaçıyorum ya. Of. Kaç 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 kaç. Ne? Nasıl yetişti o ya? Evet. İğrenç maçlar oldu.
Apollo sixty-nine.
Tamam, bu sefer daha dikkatli oynayacağım. Bu sefer daha dikkatli oynayacağım. Acaba ortaya gitmesem miydim? Kaçayım şu buradan. Herkes Shelly, Bull falan. O yüzden benim işim biraz zor. Herkes Shelly veya Bull ya. Ah, Leon. Aldım. Uh, güzel oldu, çok güzel oldu. Tamam, burada biraz duralım. beş enerji yükümüz var. Aslında birine görünmez olup saldırabilirim. Mesela şuradaki Shelly'e veya üstteki. Aha.
Aldım. Tamam, çok güzel. yedi tane enerji yükümüz var. Yukarıdaki Shelly'yi almaya gidiyorum ben. Bakın daha hızlı gidiyor normal görünmezliğinden. Tamam, aldım. Mükemmel. dokuz tane enerji yükümüz var. Şurada biri var galiba. Yok, yokmuş. Aha, hesaplaşma. Neredesin? Ve aldım. Tamam, güzel maçtı. Güzel maçtı. Çok güzel maçtı. Şu kutuyu kıralım. Tak tak tak. Şöyle git buradan. Bir dakika, ben bunu alayım. Sonra kaçayım. Poco, Poco. Ortaya gitsem mi acaba? Beni öldürürler mi? Evet, öldürürler. Rosa falan var. Kaç enerji yüklü acaba? Ha, ikiymiş, azmış. Özel gücümü doldurayım, yeter bana ya. Şurada bir tane. Allah. Şurada bir tane Colt var diyecektim. Hayır, kaçma. Aha, kaçamadı. Çok ballıyım. Şuraya geldi, suya. Suya gelmedi. Suyun önünde durdu. Hmm, Poco. Poco geliyorum. Dın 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 dın. Aha, burada Shelly var. Oh, aldım. Poco git peşimden. Ya. Git başımdan diyeceğime git peşimden dedim. Tamam, en azından bayağı kupa kastık. Aslında bayağı fazla kasmadık. Kaybettiğimiz kupaları geri aldık. Hatta biraz fazla kastık. Şu maçı da birinci olayım. Şu maçı alayım. Çok güzel olur. Ben buradan kaçmalıyım, yoksa bu beni öldürecek. Aha. Git buradan. Şurada biri var büyük ihtimalle. O yüzden oraya girmeyeceğim. Herkes Shelly veya Bull ya. Aynen, team team. Team team. Bir kere vurayım, bir kere vurayım. Tamam, bir kere vurabilir miyim? Şşş. Bana kullanma, bana kullanma.
Tamam, öldü. Al sen onu. Allah'ı. Aa, yara bandı sayesinde yaşadı derken öldü. Oh tamam, güzel güzel. Güzel. Şu ortadaki, ortadaki kutuları hiç kimse almamış nedense. Garip. Ben aldım. <laughs> Aa, vurma. Özel gücünü kullanacak diye korkuyorum. Shelly'nin özel gücü var ya, çok güzel. İşte bu yüzden beni çok zora sokuyor. Aa, altta Shelly var. Onun yanına gitsem alır mıyım? Ah. Kaçmam lazım benim. Tamam, güzel, çok güzel kaçtık. Biraz canım dolsun. Tak. Tamam. Özel gücü dolu bunun. Çok sıkıntı. Ah, kullandı. Hayır ya. dokuz yüz doksan altı canı kalmıştı. Acaba video kaç dakika oldu? Şu an göremiyorum. Son bir maç daha atalım. Nita. Nita. Aldım Nita'yı. Tamam. üç enerji yüküyle başladık. Mükemmel. Şunu da alacağız. dört olacak. Aşağıda Pam var. Tamam. Pam'i de öldürdük. Güzel. Şu ortaya gidip koltuğu alalım. Tak. Uf, çok güzel, çok güzel. Çok güzel başladık. Mükemmel. Tamam. beş savaşçı kaldı. Şurada şey var. Şöyle özel güç var. O yüzden biraz kaçacağım. O beni alır. Allah. Şaka yapıyorsun ya. Neyse, o zaman yavaş yavaş videonun sonuna doğru gelelim. Sizleri seviyorum. Bizimle kalın ve hoşça kalın.